Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün aklınızdaki insanın hayatında neler oluyor? Küs, ayrı, iletişim olmayanlar için olsun bu video. Onun hayatında neler oluyor, güncel enerjisinde neler var, işte sizi düşünüyor mu, siz var mısınız? Yani en geneliyle böyle bir konuyu ele alalım istiyorum. Deste seç şeklinde olacak birinci destemiz. Bu da ikinci destemiz. Birinci desteğiyle başlayalım. Aklınızdaki insanla alakalı güncel enerjisinde neler olmakta, hangi enerjilerde, hayatında neler olmakta. Aslında şöyle yapsam daha iyi olacak. Evet. Evet, güncel enerjisine baktığımda aklınızdaki insan şu an hayatında bir terk etme ya da bir terk edilişle alakalı bir gündemi olabilir. Eğer ki şimdi kolektife bakıyorum tabii. Mesela sizin dışınızda hayatında biri varsa ya da siz ayrıldıktan sonra yeni bir ilişkiye yelken açmışsa aslında şu an orada da bir çıtırdamalar görünüyor gibi geldi enerjide. Yani dediğim gibi bu duygusal olarak bir ayrılma, bir terk ediş olabilir. Değilse bile hani yok hayatımda kimse yok ben eminim biliyorum diyorsanız da şöyle bir durum olabilir. Artık gerçekten burada hayatında sapla samanı ayırma döneminde sanki görünüyor. Bu iş kariyer hayatıyla alakalı olabilir. Para kazanmanın yeni yollarını arıyor olabilir. Ya da dediğim gibi yani genel olarak belki ailesiyle yaşıyorsa yeni bir ev ya da eğer bir şehir değişikliği, ya tam şehir değişikliği diyemem ama yine de böyle bir gündemi varsa aslında biraz buna yoğunlaşmış olarak görünüyor. Ama en geneliyle hayatında burada artık terk ettiği bir şeyler var. Çünkü burada artık şunu diyor, yani ben sorumluluk almadan ya da genel olarak hani elimi taşın altına koymadan bir şeyleri artık ilerletemem. O yüzden artık daha profesyonel, daha olgun ilerlemem gerekiyor. Daha doğru kararlar vermem gerekiyor ve daha istediğim şekilde bir şeyleri yönetmem gerekiyor dediği bir enerjide olarak görünüyor.
Aslında burada bir şeylerde çok daha temkinli, yani zamanında çok düşünmeden hareket ettim dediği çok nokta var. Bu duygusal olarak olabilir, maddi olarak olabilir ama artık daha temkinli ve daha dikkatli, daha ne istediğini bilen, daha kriterlerine uygun ya da daha çok beklediği şeylere yönelik bir şeylerle hareket etme isteğinde. Çünkü evet, burada artık gelenekçi yapılardan çok uzaklaşmak istemeyen biri olarak görünüyor. Yani diyor ki ben artık gelenekçi yapılarımdan çok uzaklaşmak istemiyorum. Bir şeyleri çok ertelemek istemiyorum. Çünkü bir şeylerde çok kapana kısıldığını hissetmiş olabilir. Çok fazla belki böyle hayatın ona çok bir şey sunmadığına inanan bir insan olabilir. Hani işte her şey bana cimri, hani sevgi cimri, bolluk bereket cimri, yani bir inançsız, umutsuz bir enerji var. Zaten burada aslında geçmişle alakalı büyük bir hüzün, pişmanlık, keşkeler var. Bu aralar çok geçmişi düşünüyor olabilir. Sizinle alakalı yaşadığı durumlar olabilir, maddi olabilir ya da genel olarak dediğim gibi, çünkü genel olarak hayata dair bir inançsız, umutsuz enerjide sanki. Hani şey diyor, elimden geleni yapsam bile sanki hayat bir bize sunmuyor ya gibi bir modda olabilir. Ama bu aslında şu, onun için de bir emek veriyor. Yani terk etmek için, bu durumu bırakmak için daha pozitif olmaya çalışıyor, daha yapıcı olmaya çalışıyor. Ama güncel enerjisinde çok fazla sorumluluk var. Yani bir şeyleri gerçekten aldığı inanılmaz sorumluluklar var. Şimdi bununla ailesine bakıyorsa ailesiyle alakalı olabilir. Duygusal olarak olabilir. Dediğim gibi yine maddiyatla alakalı olabilir ama çok ağır bir sorumluluğun altında hissediyor kendini. O yüzden yeni başlangıca çok fazla ihtiyacı var. Sizin için kartları yorumlayacak olursam aslında burada gerçekten aranızda çok fazla ego girmiş olabilir. Böyle birazcık bazı şeyler bağımlılığa doğru evrilmiş olabilir. Yani mesela iyi başlamışsınızdır ya da atıyorum her şey güzel giderken hani bir anda egolar girmiş olabilir araya ya da bir anda işte birbirinizi kıracak şeyler yapmış olabilirsiniz. Burada ama bir toksik bir durum yaşanmış olabilir. Hani bir şeyler işte bir ayrıl barış ayrıl barış ya da atıyorum sürekli işte bitti bu sefer deyip ama arka planda böyle stoklama ya da bir türlü o hayattan tam olarak çıkaramama enerjisi var olarak görünüyor güncel enerjide. Bununla alakalı da aslında hüzün, pişmanlığı olabilir, kırgınlıkları olabilir. Ve diyor ki ben biliyorum yani ne kadar böyle hayatımızdan çıktık gittik desek de biz Hala bir şeylerde birbirimizle ilgileniyoruz. Ben bunu biliyorum dediği bir nokta, bir durum olarak görünüyor. Çünkü istersen uzaktan istediğini beklemek, bir şeyi bekleme enerjisi var zaten burada. Ama temkinlilik ve soğukluk araya girmiş ilk desteği seçenler. Çünkü burada artık evet iyiydi, hoştu, güzeldi, tamam. Ve ilk destede şunu çok net hissediyorum. Sanki bu biraz karşılıklı, belki sizde de olabilir ya da belki sadece karşı tarafta da olabilir, bilemiyorum ama şu enerji çok hakim ve çok baskın çıkıyor. Hani bir söz var ya, neydi ya? Hani ne senle ne de sensiz. İlk deste sanki birazcık bu tanıma uygun bir deste. Yani biz birleşsek olmayacak, hani biliyorum ya da biliyoruz hissiyatı var ama yani böyle uzaktan da bakayım ne yaptın ne ettin gibi, yani böyle bir tam olarak aslında bir ilişki başlayamayabilir ya da başlayamamış olabilir ama işte dediğim gibi yine de böyle bir akıldan kalma olabilir. İlk destede şunu çok baskın hissediyorum. Ama tabii dediğim gibi kolektif enerji ama ağırlık olarak çok uzun vadeli birliktelik yaşadığınız bir insan olarak görünmüyor bu kişi. Yani mesela 2 ay, 3 ay, 6 ay, 7 ay, belki bir sene falan olabilir ama böyle çok uzun vadeli ilişki yaşanılmış ya da çok uzun vadeli şeyler paylaşılmış olarak görünmüyor. Onun dışında şunu söylüyor. Yani gerçekten aslında bir şeyler istesek ilerletebilirdik ama arada çok fazla karakter farklılığı girmiş olabilir. Bakış açılarınız farklı olmuş olabilir. Aile yapılarınız, yaşantılarınız, yani genel olarak bir farklılık var burada. O yüzden şöyle bir durum çıkıyor ortaya. Yani dediğim gibi ilk desteği seçenler, eğer uyumlanmadıysanız ikinci desteğe de bir bakabilirsiniz. İkinci desteğin ne çıkacak bilmiyorum ama hani yine onu da bir bakabilirsiniz. Yani burada dediğim gibi çok bir derin paylaşım ya da çok bir derin paylaşılmış bir şeyler yok ama akılda kalmışlık var. Yani dediğim gibi duygusal olarak belki çok fazla aranızda böyle söz olarak kırmış olabilirsiniz, kırılmış olabilirsiniz. Biraz böyle pat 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 diye hani direkt olarak birbirinize karşı konuşmuş olabilirsiniz. Birbirinizi çok alttan almış gibi bir yapı görünmüyor ilk destede. Daha çok birbirinize karşı temkinli, güvensiz yaklaşmış olabilirsiniz. Ama dediğim gibi buna rağmen yine bir akılda kalma durumu var olarak görünüyor. Şimdi bu insan şunu diyor ya, aslında deneyebilirdik ya, ne olacak ki sanki. Bir de şunu söylüyor ya, aslında hani az önce dediğim gibi hani keşke ya bir denese miydik acaba, hani bir de böyle bir baksa mıydık ama şöyle bir durum var.
Hani aranızdaki bağ tam olarak şöyle olarak görünüyor ilk destede. Hani mesela stoklarız ya da bakarız, düşünürüz. Umarım doğru ifade edebilirim bu arada ama daha çok birbirinizin aklına zorluk yaşadığınızda geliyor gibisiniz. Yani şöyle mesela gün içinde işte işteyizdir, oradayızdır, buradayızdır, evdeyizdir, arkadaşlarımızla şurada ya fark etmez işte kendi rutin hayatımızdayız. Hani sonra gece ya da akşam saatlerinde böyle kafamızı yastığa koyarız, ne bileyim bir müzik dinleriz ya da hiçbir şey dinlemeyiz. Hani böyle durumlarda direkt böyle ay bir bakayım deriz ya, ya ilk deste birazcık böyle sanki. Ya da mesela işte çok yoğun bir gün geçirmişsinizdir ya da kendisi geçirmiştir. Ya da atıyorum arkadaşlarınızla bir tartışma yaşamışsınızdır ya da ailevi bir tartışma yaşamışsınızdır. O anlık öfke duygu durumunda direkt o sevgi ihtiyacını hissetmeyle alakalı bir bağ olarak görünüyor. Yani sanki şey böyle hani böyle sevginin eksikliğini kapatacağımız bir liman olarak, ama dediğim gibi bu sadece karşı tarafta yok. Bu karşılıklı olarak görünüyor. Bilemiyorum şu an böyle mi değil mi ama evet ilk deste seçenlerde ağırlık olarak bu şekilde geldi. Yani yaşanan zorluklardan sonra böyle bir sevgi açlığını kapatma olarak geliyor. Çünkü dediğim gibi çok derin bir paylaşım yok maalesef ilk desteği seçenlerde ya da uzun vadeli bir paylaşım yok olarak görünüyor. Ama birbirinize iz bırakmış mısınız? Evet, zaten onu da söylüyor. Evet, iz var aramızda, bağ var aramızda. Ama dediğim gibi birazcık böyle gel git, birazcık böyle uzaktan bakmayla, yani ne sen ne sensiz gibi olarak düşünüyor güncel enerjisinde sizinle alakalı kısımda. Ama en geneliyle başlığa uygun şekilde toparlayacak olursam bu insan şu an bir arınma sürecinde, bir değişim sürecinde. Çünkü hayatını gözden geçirdiği bir dönemde. Yani genel olarak o umutsuz bakış açısını birazcık yenmeye çalışıyor olabilir. Daha pozitif bir şeylere tutunmuş olabilir. Maneviyata yönelmiş olabilir. Birazcık dua, meditasyon ya da işte hani inancı neyse biraz onlara yönelmiş olabilir olarak görünüyor. Onun dışında çünkü evet artık daha fazla bu sorumluluk aslında belki bazı şeylerin yolunu kapattığını ya da o inançsız enerjinin birazcık kendisinden kaynaklandığıyla da alakalı bir yüzleşme yaşamış olabilir. Çevresinde çok dinlemeyen, kulaklarını birazcık kapatmış olabilir. Belki tavsiyelere, yorumlara ya da olumlu olumsuz fark etmez herhangi bir söylem, sözlere kulağını kapatmış olarak görünüyor.
Tamamen kendi hayatına odaklanmış bir güncel enerjide. Aşk hayatına baktığımda dediğim gibi burada bir terk etme, bir ayrılık var. Ama hayatında biri varsa bir terk etme, ayrılık aşamasında olabilir. Birazcık duyguya, sevgiye tövbe etmiş biri olarak görünüyor. Ama dediğim gibi diyorsanız ki sonuçta kolektif, hani yok ben eminim gerçekten kimse yok hayatında diyorsanız da artık iyi gelmeyecek bağlara çok fazla hayatında yer açacak gibi görünmüyor. Onun dışında hayatında parasal olarak yenilik istiyor ya da yeni bir alana gitmek istiyor olabilir ya da bununla alakalı bir adım atmış olabilir. Daha temkinli, daha dikkatli, daha mantıklı, daha olgun davranmaya çalışıyor. Çünkü burada artık hayatında gerçekten pürüz ve hata istemeyen bir yapıda olarak görünüyor. Diyeceklerim bu kadar ilk deste için. Beğendiyseniz beğene basmayı, kanala abone olmayı unutmayın lütfen. İkinci desteğe geçelim. Merhaba ikinci desteği seçenler. Aklınızdaki insanın hayatıyla ilgili, kendisiyle ilgili neler bilmelisiniz? Güncel enerjisinde nasıl? Onunla alakalı ne bilmelisiniz? Sizinle alakalı da olabilir. Genel olarak hayatıyla ilgili de olabilir. Küs, ayrı iletişim olmayanlar. Oo. Çok majör kart geldi. İkinci deste çok net geldi. Bunu da şöyle koyalım. Şimdi ikinci deste seçenler, bu insan net ama net olarak geçmişi tamamen bitirmiş bir insan olarak geldi. Yani bu sizinle alakalı bağ da olabilir. Genel olarak hayatında daha önceki bağlarla alakalı olabilir. Ona iyi gelmeyecek şeyler olabilir. Ya fark etmez ama bu insan çok radikal bir karar almış. Onu söyleyeyim. Zaten çok net geldi. Kesinlikle arkadaşlar, yani ikinci desteği seçenler çok açık söyleyeyim. Tamamen geçmişi bitirmiş bir insan var burada. Yani artık böyle belirsizliğe, sırlara, genel olarak işte arada olmuş bitmiş şeylere artık vakit ayırmak istemeyen, zihinsel olarak da düşüncesel olarak da vakit ayırmak istemeyen, hayatında artık bunu tutmak istemeyen bir insan olarak geldi. İkinci deste çok çok net geldi yani.
O yüzden tarotta da uzun süredir böyle dinliyorsanız zaten kartlara az çok artık hakim olursunuz. Ama yok yani onu söyleyeyim. Burada geçmişi tamamen bitirmiş bir insan var. Çünkü burada kendi içine yönelip baktığında aslında hızlı karar vermek istemediğini, gerçekten hayatında ne isteyip ne istemediğini çok iyi belirlemiş biri var. O yüzden yani bakın şu kartlara bakın, böyle bir kombinasyon olamaz. Yani gerçekten burada bir şeyi bitirmek ve burada çünkü bu değişim kaçınılmaz. Yani diyor ki bu değişim kaçınılmaz. Yani ben nereye kadar haksızlıklar, hukuksuzluklar, işte adaletsizlikler ya da kırma, kırılmalar fark etmez. Onun yaptığı ya da sizin ya da belki başkasının yaptığı. Hani diyor ki bu gemi bu şekilde yürümez. O yüzden ben daha fazla böyle bağlar ya da böyle durumlarda olmak istemiyorum ya da hayatımı bu şekilde ilerletmek istemiyorum dediği için burada gerçekten zaferle bir döngüyü kapatma isteğinde. Ama şöyle söyleyeyim, bunu çok kırarak, yorarak, üzerek yapmayacak olarak görünüyor. Ya da belki artık bu enerjiyi yapmıştır ve şu an olarak artık hiçbir şey düşünmeyen bir kişi olarak görünüyor. Çünkü diyor ben artık eminim ya, eminim yani benim artık bu değişimi kabul etmem gerekiyordu. Artık bitmesi gerekenlerin bitmesi, gitmesi gerekenlerin gitmesi, hayatımdan çıkması gerekenleri çıkarmam gerekiyor olarak geldi. İlk destenin tam tersi bu. Eğer ki ama yok hani ben hissediyorum ya, hani arada bakıyoruz ya da işte çok istisna belki iletişim sağlıyoruz ama ben hissediyorum beni stokluyor falan diyorsanız ilk desteğe bir bakabilirsiniz. Çünkü ikinci deste arkadaşlar net olarak çok üzgünüm ama geçmişin, yani geçmiş defteri tamamen kapatmış bir enerji var burada. Yani tutup bu kartlara şey diyemem hani evet düşünüyor ya da şöyle böyle yok. Burada net olarak geçmişi bitirmiş bir insan var. Çünkü şunu diyor, ben artık gerçekten aile ve yuva kurmak isteyen, gerçekten hayatında artık netlik isteyen bir insan var. O yüzden diyor ki küllerinden yeniden doğmak için bu değişimi yapmam gerekiyordu. Başlangıç için, uyanış için, bir şeyleri fark etmek için bu adımı yapmam gerekiyordu. Kesinlikle kolay olmamış onun için. Çünkü çok fazla belki kişiyi çıkarmak zorunda kalmış ya da çok fazla irtibatı, iletişimi kesmek zorunda kalmış olabilir ama güncel enerjide yalnız ve kendi halinde olarak görünüyor. Ondan hiç haber alamıyor olabilirsiniz. Çünkü dediğim gibi birçok insanla muhabbeti kesmiş olarak da görünüyor. Onun dışında genel olarak baktığımda çok sanatsal şeylere kendini vermiş olabilir. Eğer el yeteneği varsa ya da el sanatlarıyla alakalı olabilir ya da genel olarak doğa sporları falan olabilir, yürüyüşler olabilir ama aktivitede yani birazcık hayatına gerçekten nefes almak için ara vermiş olarak görünüyor güncel enerjisinde. Onun dışında çok fazla şey öğrenmiş olabilir bu insan. Belki ondan saklanmış şeyler olabilir. Zamanında yalan söyleyip gün yüzüne çıkmış şeyler olabilir. Sizinle alakalı olabilir, sizden Alakası olmayabilir. Ama genel olarak bazı sırları öğrenmiş bu insan. Ondan saklanılmış her şeyden haberi var bu insanın. O yüzden bu yoğun kırgınlıkla ya da bu duygu durumuyla artık bu radikal karar almasına sebep olmuş olabilir. Çünkü burada tamam yeter. Hani bitti bu kadar, çok net geldi yani bu. O yüzden diyor ki eğer hayatımda zafer istiyorsam, yenilik, güzellik istiyorsam ona göre hayatımı şekillendireceğim gibi bir bakış açısında olarak görünüyor. Dediğim gibi ya çok net geldi yani, zaten ikinci desteği yorumlamam çok uzun sürmeyecek. Çünkü yani enerji gerçekten direkt, direkt söyledi kendini zaten. Hiçbir şekilde ikilem yok, kararsızlık yok, belirsizlik yok. Ya dümdüz geldi. Onun dışında şöyle bir de artık hayatına yenilik isteyen biri. Yani eğer böyle tutunduğu kalıpları varsa ya da işte böyle sığındığı, atıyorum işte mesela travmaları vardı. Mesela belki eskiden şunu diyen biriydi. Hani ya işte benim travmalarım var, şöyle oldu, böyle oldu. Ya hayır, artık şu an buna da izin vermiyor. Hani tamam evet belli bir yerden sonra bu ağır acılar belki bir şeyleri şekillendirmiş olabilir ama bu saatten sonra artık bilinçliyim. Hayır, şu an artık ben yeni kimliğimle bir şeyler şekillenecek dediği bir güncel enerji olarak görünüyor. Onun dışında dediğim gibi yalan, ihanet, herhangi bir problem, pürüze hayatında izin vermeyecek bir kişilikti şu an olarak görünüyor. Ya çok güzel geldi, çok net geldi. Ama dediğim gibi yani daha ne söyleyebilirim bilemiyorum. Çünkü geçmişi tamamen kapatmış bir insan var burada. Bu dediğim gibi yani sizinle de alakalı ve genel olarak öğrendiği ya da belki zamanında çok fazla suistimal edildi duygusal olarak. İşte atıyorum arkadaşlığı suistimal edilmiş olabilir, işte maddi durumu suistimal edilmiş olabilir, sevgisi suistimal edilmiş, artık izin vermeyecek yani onu söyleyeyim. O yüzden çok yeni sayfalar açmış bir insan var burada arkadaşlar. Yani söyleyebileceklerim bu kadar. Hani enerjiyi de çok zorlamak istemiyorum açıkçası. İkinci deste bu şekilde geldi ama dediğim gibi siz bu net bitişi aslında hissetmiyorsanız, hani sadece ya yok yani maksat dinleyeyim diyorsanız tabii, ama değilse dediğim gibi ilk desteği dinleyebilirsiniz. İkinci deste için söyleyeceklerim bu kadar, yani çok net geldi. O zaman enerjiyi burada bırakalım. Beğendiyseniz beğeni basmayı, kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.